A K P'nin H D P açılımında yeni perde. Selahattin Demirtaş rahatsızlanan babasıyla görüşmesi için cezaevinden çıkarılıp özel jetle Diyarbakır'a götürüldü. Gündeme bomba gibi düşen iddia Barzani'nin kontrolündeki Rudaw T V'den geldi. Rudaw T V'nin iddiasına göre eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş sabaha doğru saat sıfır dört sıralarında yoğun güvenlik önlemleri altında özel jetle Diyarbakır'a getirildi. Demirtaş yoğun bakım odasında babasıyla görüştürüldükten sonra tekrar Edirne'ye götürüldü.
İbrahim, biz gör, fotoğraf alamıyoruz.
Başkanım.
Başkanım bir daha. Çekelim.
Çök biraz çök.
Başkanım bir şöyle geniş fotoğraf alalım.